Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Arkadaşlar çok soruyordunuz ya. Ertesi gün ne oluyor? 2 gün sonra ne oluyor? Dün mü evvelsi gün mü?
Dün.
Dün yapıştırdık. Bu şekilde matlaşıyor. Gerçekmiş gibi duruyor. Şimdi bu arkadaşa yapıştırıyoruz. Kameraman alabilir misin? Şimdi bunu buraya yapıştırıyoruz. Bir saat hiç hareket etmeden duruyorsunuz. Sonra o kol demin gösterdiğim koldaki gibi oluyor. Bunları almak isteyenler de ne yapıyordu? Profilimin altındaki Shopier linkine giriyor. Oradan sipariş veriyor. Kapısına kadar geliyor. Kapısına kadar gelen arkadaşlara sesleniyorum. Benim WhatsApp'tan size attığım video ya da YouTube'daki kanalıma girip oradan dövme yapmayı gösteren videom var. O videoyu izlemeden lütfen o dövmeleri yapmayın ki dövmeler bozulmasın. Yazık günah. Siz para veriyorsunuz. Geliyor. Siz o videoyu izlemeden yaptığınız için de dövme bozuluyor. Yazık günah yani. Kılları da almanız lazım. Bak arkadaş, kılları alıp öyle yapıştırıyoruz.
Tabii.
WhatsApp'tan sorularınızı sorun. Müsait olduğum zaman cevaplayacağım herkese. Şöyle yukarıdan aşağı alsana şöyle. Uğur Taki Tattoo'ya çıkın çıkın gelin.
Siz de gelin, size de yapıştıralım.
Diyoruz.